HAMSİNİN kulağına kar suyu kaçtı. Kar yağışıyla birlikte lezzetlenen hamsi Bolu pazarındaki tezgahlarda yerini aldı.
Bolu on dokuz Kasım Pazar gününe bembeyaz uyandı. Bolu ile birlikte yurdun birçok kesiminde kar yağışı ve fırtına etkili oldu. Denizlerde de etkisini gösteren kar ile deniz suyu soğudu. Hamsi yağlandı ve lezzetlendi.
Geldi.
Bolu pazarındaki tezgahları da süsleyen hamsi Bolular tarafından yoğun ilgi gördü.
Evet, kulağına kar suyu kaçan Karadeniz hamsi geldi abiler.
Bolu pazarında balık satışı yapan İlhan Başaran hamsiye dair bilgi verdi.
Evet, hamsinin kulağına bak şöyle kaçtı. Hamsi şimdi gün daha çok bak yağlandı hamsi. Bak böyle tazelik de her zaman gelmez. Bak istavrit. Hava soğudukça hamsi lezzetlenir. Bu da bunun tazeliği. Bakın arkadaşlar. Bu milleti öğreteceğiz ama millet daha öğrenemedi abi. Balık kültürümüz biraz Bolu'da zayıf. Şu anda on numara balıklar gelmektedir.
İki gündür bir fırtına vardı. O zorladı mı peki balıkçıları?
Ya denizlere kayıklar açılamadığı için balık az çıkıyor. Onun için balık fiyatları biraz yükseldi. O da balığın az çıktığından dolayı talep oluyor. Tabii ki İstanbul büyük şehirler doyacak ki ondan sonra bizim Bolu'ya balık gelsin. Sıkıntı onun için, başka bir şey yok.
Peki hangi balık çeşitleri var?
Şu anda çok güzel hamsi var, istavrit var, çupra, levrek, bir de sardalya var çok güzel.
Fiyatlar nedir?
Hamsi yüz lira, istavrit var yüz elli lira ama böyle istavrit de her zaman Bolu'ya gelmiyor. Bak şöyle tane tane. Kar suyu kaçan hamsi geldi. Evet, Karadeniz'e kulağına kar suyu kaçan hamsi geldi.